Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere FreeDOS bilgisayara Windows işletim sistemini kurmayı anlatacağım. Hepinize iyi seyirler.
Incoming message.
Windows indir yazıyoruz Google aramasına. Buradan Windows'un sitesi zaten direkt çıkıyor karşımıza ilk olarak. Windows 10 indirin var. Aracı şimdi indirin diyoruz. Ve Media Creation Tool diye bir uygulama iniyor. Şimdi bu Media Creation Tool'u açıyoruz. Yükleniyor. Buradan kabul et diyoruz. Şimdi bu bilgisayarı şimdi yükselte takılı ama onu değil. Bunu seçiyoruz biz. İleri dedik. Buradan işte seçenekler var. Zaten önerilenler tıklanmış bir şekilde geliyor. Buradan buna basıp kendiniz de seçebilirsiniz. Buradan 64 veya 32 bit onu seçiyorsunuz. Daha sonra ileri dedik yeniden. Şimdi USB flash sürücü değil de ISO dosyasını seçeceğiz. İleri diyeceğiz. Ve bunu indireceğimiz yeri seçiyoruz şimdi. Yükleniyor arkadaşlar. İşlem bittikten sonra sona basıyoruz. Daha sonra Rufus indir yazıyoruz. Rufus yazılımını indireceğiz. Kendi sitesine girdik. Buradan aşağıdan Rufus 3.17 taşınabilir olanı indireceğiz. Sizde Portable da yazabilir burada. Üstüne tıkladık ve indirdik. İndirdiğimiz uygulamaya tıkladık. Evet dedik. Zaten şu anda takılı olan flash belleğimi otomatik algıladı. Fakat aygıt kısmından eğer birden fazla flash takılı, sürücü takılı olabilir sizde disk. Yüklemek istediğiniz flash belleği seçeceksiniz buradan. Daha sonra ise buradan seç kısmına tıklayıp az önce indirmiş olduğumuz Windows dosyasını seçeceğiz. ISO dosyasını. Şimdi buralar otomatik oluyor zaten genelde ama bu hedef sistemin UEFI olması lazım. Burada yeni bilgisayarlarda özellikle otomatik zaten GPT oluyor ama eski bir bilgisayarınız varsa eski bir bilgisayarınıza Windows 10 kuracaksınız. MBR'yi de seçebilirsiniz. GPT dedik ve başlatıyoruz yüklemeyi. Flash belleğimize şimdi Windows yüklenecek.
Yükleme bittikten sonra burada vazgeç kısmında kapat yazıyor olacak. Kapat diyeceksiniz ve işlem bu kadar arkadaşlar. Flash belleğinize Windows'u yükledik.
Bilgisayarı açtıktan sonra F12 tuşuna basılı tutuyoruz. Boot Manager ekranına gelebilmek için. Casper bilgisayarlarda bu F12 tuşu oluyor. Başka marka bilgisayarlarda değişebilir. Buradan boot ekranına geliyoruz ve burada Enabled yazan yer Enabled olması gerekiyor. Bu Windows'un daha hızlı yüklenmesine yarıyor. Eğer sizde Disabled ise Enabled almanız lazım burayı. Daha sonra buradan çıkış yapıyoruz. Şimdi flash diskimizi takıyoruz Windows'umuzun yüklü olduğu. Tekrardan bilgisayarı açalım. Zaten direkt yüklenme ekranı geldi. Bunları kendi ülkenize göre seçebilirsiniz veya kendi isteğinize göre diyeyim. Ama genelde otomatik ayarlı oluyor. Burayı şimdilik atlayalım. Burada hangi Windows türünü kurmak istediğinizi seçeceksiniz. Biz Windows 10 Pro istiyoruz. Daha sonra burayı kabul ediyorum diyeceksiniz. Tabii okuduktan sonra da buraya tıklayabilirsiniz. Özel yalnızca Windows'u yükle diyoruz. Şimdi burada bütün sürücüleri biçimlendir diyeceğiz ki FreeDOS'un yüklenmiş olduğu sürücüler de biçimlensin. Onun da yeri açılsın diye. Veyahut kendi isteğinize göre yeni diskler oluşturabilirsiniz. Ve ardından Windows'un nereye yükleneceğini seçeceğiz. Biz bu diski seçtik. Şu anda yükleme başladı. Bilgisayarın hafızasından daha az yazması gigabyte'ın orada Windows kurulurken üretim firmalarıyla Windows firmasının gigabyte'ı farklı megabyte'larda kabul etmesi. Biri 1000 megabyte'ı 1 gigabyte kabul ederken başkaları 1024 megabyte'ı 1 gigabyte kabul ediyor. O aradaki hafıza farklılığı ondan kaynaklanıyor.
Şimdi kurulum yapmasını bekleyeceğiz. Daha sonra tekrar sizlerleyim. Kurulum bittikten sonra flash belleğimizi çıkardık ve bilgisayarımızı tekrardan açtık. Şu an hazırlanıyor. Windows'un açılmasını bekliyoruz. Hala daha Windows'un açılmasını bekliyoruz. Kendince yüklemelerini, kurulumlarını yapıyor. Şu anda ülke seçme ekranı. Bunu sonra yapalım. Windows'umuz kuruldu arkadaşlar. Buraya geldik. Buradan ayarlara geçeceğim. Güncelleştirme ve güvenlik, etkinleştirme. Buradan ürün anahtarınızı yazıp Windows'unuzu orijinal hale getirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Hepinize iyi günler.